شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kama sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kama barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kala kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatul raculi fi cemaatin tazidu ala salatihi fi sukihi ve beytihi biz'in ve işrine derece ve zalika enne ahadahum iza tevazza'a fe ahsenel vuzu'a summa atal mascida la yuridu illa salah la yanhazuhu illa salah lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daracatun ve hutta anhu biha khatiyatun hatta yadkhul al masjid fe iza dakhala al mascida kana fi salati ma kanat salatu hiya tahbisuhu vel malaikatu yusalluna ala ahdikum ma dama fi majlisihi allazi salla fihi ve yekuluna Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub aleyhi ma lam yuzifi ma lam yuhdis fi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'un rivayetidir. İnsanın cemaat ile namaz kılmak. Yani cemaatle tabii ki bu camide, namaz merkezinde kastediliyor. Ee, çarşıda ve evde namaz kılmaktan yirmi hatta ondan yirmi kat hatta ondan bile daha fazla sevaba neden olur. Niye? Çünkü diyor ki bir insan e, namaz niyetiyle mescide doğru çıkar, camiye doğru çıkar ve çıkmadan önce iyice abdestini alır ve onu namaz dışında hiçbir şey mescide getirmez. Yani eğer bu şartlar yerine gelir, o bir abdest alıyor güzel bir şekilde ve niyeti sadece mescide gitmektir ve namaz dışında başka bir şey onu mescide, camiye getirmiyor. Yani başka bir özel iş için değil, sadece namaz için geliyor. Ve böyle kimse bir, bir adım attığında onun bir derecesi diyor yükseltilir ve bir günah af edilir. Ee, Hatta o mescide varır. Yani o yolda gelirken her adım attığında onun derecesi yükselir ve bir günah affedilir ve o, o mescide varınıncaya kadar bu durum devam eder. Ondan sonra o camiye gelir. Camide namaz beklerken oturur. Namaz ve oturur, otururken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o namaz içindeymiş gibi sayılır. Ve melekler ona dua ederler ve derler ki ey Allah, bu adama rahmetinden ver, buna merhamet eyle, bunu bağışla, bunu tövbesini kabul et. Ee, ve bu, bu adam diyor, bunun abdesti bozulmadığı müddetçe bir veya bu başkasına eziyet vermediği müddetçe e, bu durum onun için dua eder, melekler onun için e, bu, bu, bu durum devam eder ve melekler onun için dua etmeyi devam eder. Şimdi buradan <clears throat> bu mescide gidip namaz kılmak o kadar önemlidir ki Hazreti e, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buna çok önem verirdi. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ikinci halifesi Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud radıyallahu teala anhu anlatıyor. Diyor ki ben çocukum ve hatta bana o zaman belki şey bile yoktu, vazif, daha namazı veya şer'i vecibeleri benim üzerimde farz bile değildi. Ama ben diyor bir gün camiye gittim ve yolda birisi bana dedi ki cami çok dolu, camide hiç böyle adım atacak yer yok. Ve ben de onun bu sözünü dinleyip geri döndüm diyor. Ve geri döndüğümde Mesih Maud Aleyhisselam bana sen mescitte namaz kılmadın mı diye sordu. Ve Mesih Aleyhisselam diyor hastaydı, onun için o gün camiye gitmedi. Ve diyor ki ben çocukluğumdan beri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir bir baba olarak değil diyor, Allah öyle bir şey bana vermişti ki onu Allah'ın elçisi olduğu için ben ona ona saygı gösterirdim. Benim için de onun bir azameti vardı. Ben çok korktum ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ben şimdi benim söyleyeceğim şey, ben kendi camiye gitmedim. Sadece başkasının sözünü güvenerek ben mescide gitmeyip geri döndüm. Şimdi ne olacak? Nitekim ben dedim ki efendim cami çok doluydu. Mesih Aleyhisselam sustu ve ondan sonra diyor Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu teala anhu geldi. Ve Mesih Aleyhisselam dedi ki bugün cami dolu muydu? O diyor evet bugün cami gerçekten çok doluydu deyince diyor ben diyor benim diyor böylece Allah-u Teala benim diyor, o sözümü doğru çıkarmış oldu benim dediklerimi. Yoksa ben çok mahcup olacaktım. Ve ama bundan şey anlıyoruz ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünde cemaatle namaz kılmak, camiye gidip namaz kılmak ne kadar önemlidir. Bunu e, biz e, anlıyoruz bu olaydan efendim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid.